Günün en önemli gündem maddesi E C B'den gelen açıklamalar oldu. Uzun bir süredir negatif faizler eşliğinde para politikasını sürdüren ve sıkılaştırma adımları atmayan E C B, dün faiz artırma kararı aldı. yirmi beş baz puan faiz artırımıyla sıkılaşma sürecinin başlayacağı belirtilen ve E C B Başkanı Lagarde tarafından yapılan açıklamalarda yüksek enflasyonla mücadele etmek için parasal sıkılaştırma ve daha çok faiz artışı sinyalleri verildi. Eylül ayı içinse elli baz puan faiz artış ihtimalinin masada olduğu vurgulandı. E C B açıklamasının ardından Avrupa endekslerinde satışlar hakim oldu. DAX endeksi yüzde bir nokta altı düşüşle günü noktalarken F T S E yüz endeksi de yüzde bir nokta dört değer kaybetti. DAX endeksinde dün gayrimenkul sektörü yüzde dört nokta sekiz düşüşle en zayıf performansı gösteren sektör olurken temel tüketim yüzde üç nokta on iki, sanayi yüzde iki nokta dört ile gayrimenkul sektörüne eşlik etti. Açıklama sonrası yaşanan satışlara Amerika endeksleri de dahil oldu. on yıllık getirilerin hem Avrupa hem Amerika tarafında yükseldiği günde pozitif kapanış yapabilen bir sektör bulunmuyor. S and P beş yüz endeksinde dün en çok değer kaybeden sektörler iletişim ve bilgi teknolojileri oldu. Dow Jones endeksi günü yüzde bir nokta doksan dört düşüşle otuz iki bin iki yüz yetmiş bir puandan kapattı. S and P beş yüz endeksi yüzde iki nokta otuz sekiz kayıpla dört bin on yedi, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise yüzde iki nokta yetmiş beş değer kaybıyla on bir bin yedi yüz elli dört seviyesinden haftanın dördüncü işlem gününü noktalamış oldu. Emtia tarafında dün hareketli bir seyir izlendi. Altın bin sekiz yüz kırk dolar seviyelerini gördükten sonra toparlandı ve bin sekiz yüz kırk dokuz dolar seviyelerinde kapanışını gerçekleştirerek günü yüzde sıfır nokta iki değer kaybıyla noktaladı. Gümüş tarafında ise altına göre daha olumsuz bir hava hakimdi ve değerli metal günü yüzde bir nokta iki değer kaybıyla yirmi bir nokta yetmiş yedi dolar seviyesinden noktaladı. E C B toplantıları sonrasında açıklama metninde verilen şahin mesajları eşliğinde pozitif bir hareketle bir sıfır yedi yetmiş dört seviyelerine kadar yükselen euro dolar paritesi sonrasında kazançlarını koruyamadı ve bir sıfır altı seviyesine kadar geriledi. Dolar endeksinin yüzde sıfır nokta beş güçlendiği günde sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta bir değer kaybetti. Gelişmekte olan ülke kurları da genel olarak dolar endeksine paralel değer kayıpları yaşadılar. Meksika pesosu günü yüzde sıfır nokta otuz beş değer kaybıyla geçerken Güney Afrika randı da yüzde bir nokta bir değer kaybı yaşadı. Brezilya reali ise muadillerinin aksine yüzde sıfır nokta dört değer kazandı. E C B toplantısı sonrasında on yıllık hazine tahvil getirilerinin yukarı yönlü hareketi izlendi. Amerikan on yıllık hazine tahvil getirileri yüzde üç nokta sıfır dört seviyelerine yükselirken İngiltere tarafında on yıllık getiriler yüzde iki nokta otuz iki seviyesine yükseldi. Euro bölgesi içerisinde günün bir diğer gündemi ise toplantıdan çıkan kararlar dışında E C B'nin bölgesel getiri ayrışmalarıyla ilgili piyasayı tatmin edecek bir açıklama yapamamış olmasıydı. Piyasaların İtalya-Almanya faiz makası arasındaki hassasiyeti E C B tarafından sıkılaştırma söylemleri gelmeye başladığı zamandan beri kendisini gösteriyor.
Konuyla ilgili Citibank tarafından toplantıya dair yayınlanan raporda E C B'nin getiri ayrışması konusunu piyasa kadar önemsemediği ve piyasanın bu konuda E C B'yi sınama ihtimali üzerinde duruldu. İtalya-Almanya getiri makasının Mayıs iki bin yirmi tarihinden beri en yüksek seviyeyi gördüğü günde Almanya on yıllık getirileri yedi baz puan artarak yüzde bir nokta kırk iki, İtalya on yıllık getirileri ise yirmi iki baz puan yükselerek yüzde üç nokta elli sekiz seviyesinden günü noktaladı. Gelişmekte olan ülke Eurobondları da dünü değer kayıplarıyla geçti. Meksika on yıllık getirileri üç nokta beş baz puan artarken Brezilya on yıllık getirileri de üç nokta yedi baz puan yükseldi. Türkiye on yıllık Eurobond faizi de yüzde dokuz nokta doksan iki seviyelerinden günü kapattı. Türkiye beş yıllık C D S primi ise kapanışı yedi yüz seksen dört puandan yaptı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.